Evet, selam Tunka'dan. Şimdi Tunka'nın bütün resimlerini gösteririz burada. Şimdi başlayız. Burada Tunka göbekte, daha doğmamış. Evet. 8 aylık burada Tuna göbekte. Sonra Tuna doğuyor. Evet, burada. Bu tam doğum hali kızımın. Hemen hani dünyaya geldi. Evet. 10 dakikalık burada olsun olsun bebişkomuz. Sonracıma kızım oluyor 20 günlük. Te nerede? 20 günlük bebişko. Sonra 1 aylık oluyor kızım. Evet, burada 1 aylık kızım. Sonra 2 aylık oluyor kızım. İyi arkadaşlar, bütün hepsi dolu burada. Ama şimdi hepsini gösteremeyiz. Şimdi böylece gösteririz. Ha, burada bakın kızım videozonda. Evet, burada böyle bebişko. Burada hep parkta. Burada galeride kızım geziniyor. Burada yürüyasında gülüyor. Burada da buraya bak, ne yapıyor kendini. Evet, gözlükleri var. Burada Çilek kızım. Güzelliğe bakın kızımda. Gülüşe bakın. Bakışa bakın. Buraya bak, ne güzellik uşaamda. Gözlere buraya bak, boncuk. Bakın azıcık ne renk, ne göz var. Dünyaya geldi böyle arkadaşlar. Burada böyle. Burada böyle. Çok tatlı bir bebek. Te kızımın göstereyim size bebeklik halini. Tabii ki YouTube'da bütün hepsi var. Gülüşe bakın, gülüşe. Böyle arkadaşlar. Kızım burada basende. Te, burada da uyuyor. Böyle. Evet. Tunka'nın bütün resimlerini gösterdik. Bunlar çok küçük, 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 küçüklükleri uşaamın. Dedik bir video çekelim buraya. Bu da Tunka'nın odası arkadaşlar. Evet, böyle te kızçelerim dä burada oturuyor. Te Tunka da burada. Koşunda. Küçük anası mama veri, büyük anası da kendisinnän oynay ve çilek iyer arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi kızım da çizgi film bakıyor. Ve arkadaşlar, bizden bu kadar. Ve bay bay. Hadi kızlar, bay bay deyin.
Bay bay.